Genelinde elbette. Peki şu ana kadar kaç aşama, aşılama yapıldı? Elimizde bununla ilgili bir bilgi var mı?
Ahmet Görmez, biz şu anda Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'ndeyiz. Sabahtan itibaren İstanbul'da bütün hastanelerde aşılama çalışmalarının başladığını söyleyebiliriz. Evet, bir milyon yüz bin sağlık çalışanı aşılanacak ve biz Kartal'a geldiğimizde aşı uygulama merkezinde kapıda bir kuyrukla karşılaştık. Gerçekten çok büyük bir ilgi var burada aşıya diyoruz. Hemen detayları almak için Profesör Doktor Recep Demirhan'a dönüyoruz. Kendisi hastane başhekimi. Efendim, hayırlı uğurlu olsun. Siz de sabah aşınızı oldunuz. Burada pek çok kişiye aşı uyguladığınızı da gördüm ben. Neler söyleyeceksiniz? Tarihi bir gün, çok önemli bir gün.
E, biliyorsunuz ki Covid on dokuzla yaklaşık on aydır ciddi bir mücadele veriyoruz. Hem ülke olarak hem dünya olarak. Aşının bulunması aslında tarihi bir devrim. Koronavirüsü ortadan e, kaldırabilmek adına, koronavirüsün yarattığı hastalıkları önlemek adına aşı hakikaten ciddi bir e, buluş. E, ülkemizde de kısa vadede aşı e, yeterli e, seviyede, düzeyde e, getirildi. Sayın Bakanımız acil kullanım onayını dün verdi. Kendileri de aşılandı. Bilim Kurulu da aşılarını oldular biliyorsunuz. Bugün de biz topluma örnek olmak, hastane çalışanlarımıza örnek olmak adına e, aşı e, oluyoruz ve aşı e, yapıyoruz. Örnek olmak adına önce, önce hastane başhekimi olarak ben kendim aşı oldum ve bunu tüm personelin e, e, personele örnek olması anlamında yaptık yönetici olarak. E, ve benim e, müdürlerim, başhekim yardımcılarım, tüm üst düzey e, çalışanlarım burada aşılandılar. E, aşı e, bu hastalıktan korunma adına e, çok önemli. E, herkesin güven, e, bu aşıya güvenmesi lazım. Aşılar arasında çok ciddi fark yok. Aşının e, üretildiği ülkenin veya üretildiği teknolojinin farklılığının çok büyük anlamı yok. Bulduğumuz ilk aşıyla mutlaka aşılanmamız gerekiyor ki koronavirüse karşı ciddi bir toplumsal bağışıklığı kazanalım. Eğer toplum bağışıklığını kazanırsa biz bu hastalığı ortalığı e, ortadan kaldırmış oluruz. Onun için herkesin e, Türkiye'ye gelen aşılara güvenmesi lazım. Çünkü bir sürü aşamadan geçiyor bu aşılar biliyorsunuz. Aşılar geldi mesela, hemen biz aşı olmadık. Önce biz bir güvenlik testleri yapıldı Ankara'da. Ondan sonra acil kullanım onayı verildi bakanlığımız tarafından. Sonrasında biz kullanıma soktuk. Onun için aşılara güveneceğiz, aşımızı olacağız, aşısız kalmayacağız. Aşı e, hayattır, yani aşı candır.